Arkadaşlar merhabalar. Doğan Motor'dan herkese selamlarımızı iletiyoruz. Arkadaşlar bugün tanıtacak olduğumuz ürün herkesin de daha doğrusu birçoğunuzun bildiği üzere Angel Far dediğimiz ürün Mini Angel modelimiz arkadaşlar. Bu ürün mini modeldir. C G, Cup, Drift, Scooter, Y B R, C B F, Activa. E, bu far kısmı ufak olan, büyük olan Angel'ların haricinde küçük olan Angel modelimiz, far kısımları daha küçük olan motorlar için Honda Beat, Activa, Spacy, Extra, onun dışında geriye kalan tüm e, motorlar, C G, Cup, Drift sayabileceğimiz tüm gruplar arkadaşlar. Mondial, Çelik, Falcon tüm gruplar için kolay bir şekilde takılabilecek olan, diğer Angel'larla aynı fakat boyut olarak daha küçük olan, daha aparatif olan bir Angel modelimiz. Aynı şekilde arkadaşlar diğer Angel'lar gibi rengi aynı şekilde, yanları kırmızı, mavi, ortası beyaz, üç modlu, düz yanar, kısa yanar, uzun yanar ve çakar mod olmak üzere arkadaşlar üç, dört hatta beş farklı moda sahiptir. Kolay bir şekilde diğer Angel modelleri gibi sabitleyebilirsiniz arkadaşlar. Rengini görelim. Şu şekilde rengini gösterelim arkadaşlar size. Ne renk yandığını siz de görün. Arkadaşlar şu anda ortası park halinde kırmızı, yanları mavi, dış kısımları beyaz yanar arkadaşlar. Kırmızı, pardon kırmızı, mavi, beyaz arkadaşlar. Bu şekilde sadece bu şekilde de yakabilirsiniz park olarak. Onun dışında sadece ortasında yakabilirsiniz. Çakarlı olarak, düz olarak, uzun, kısa olarak. Şu anda kısada, çakarda, uzun, kısa, çakar arkadaşlar. Hepsini aynı anda da yakabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde görmüş olduğunuz üzere. Şöyle yakınlaştıralım. Bu şekilde de yakabiliyorsunuz arkadaşlar. Ürünümüzü kolay, aparatif, benim farıma Angel far olmuyor diyen arkadaşlarımız için aparatif model, ufak model Angel far arkadaşlar.